Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün size ATAKUM BALAÇ bölgesinde, Büyükkolpınar Mahallesi'nde iki bloktan oluşan dokuz bin dört yüz seksen metrekare arsa üzerine kurulmuş, sosyal alanları, havuzu, açık ve kapalı otoparkı bulunan, aynı zamanda, e, saunası ve hamamı bulunan, güvenlikli, site içerisinde bulunan üç artı bir satılık dairemizden bahsedeceğim. Dairemiz on yedinci katta olup full doğa, deniz ve havuz manzarasına sahiptir. Hamamlı banyosu, cam balkonlu büyük bir balkonu vardır. Dairemiz üç cepheden güneş almaktadır. İşçiliği gayet kaliteli yapılmış, malzemeler gayet kaliteli kullanılmıştır. Dairemiz lokasyon olarak aynı zamanda otogara, ATAKUM merkeze ve okullar bölgesine çok yakındır. üç odadan deniz manzarasına sahiptir. Aynı zamanda üç tane de balkonu bulunmaktadır.
Evet, bu dairemizi görmek için.